Ben içeri gidiyorum.
Tamam canım.
Anne, klip yapabiliyor mu?
Sonra editleyebilirsin tabii.
Tamam. Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte PK oynayacağız. Bildiğiniz gibi. Ama bebek salonuna mı girsem? Yok, ben bebek değil. Bakalım burada. Ne yapalım? Gezelim oyunda oynayalım. Yaş verelim. Para kazanalım mı? Hoppa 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 hoppa. Tamam, oyunumuz başladı. Hadi be. %3. Hop bum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PK oynayacağız. X'te. Like atın ve kanala abone olun. Sizi seviyorum. Adibinin ne işi var hem bu da? Dur ben bu ışınlanayım da öyle yapayım. Aa. Evet, ne yapalım? İlk defa video çekiyorum arkadaşlar. Like atın ve abone olun. Olmazsanız hadi be, olmuyordu. Küserim. Heh, küstüm. Abone olun. Abone, abone. İstediğim her şey abone olun. Abone olursanız sizi severim. Siz zaten severim. Hadi gelin bakalım. Yuhu. Yuhu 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 yuhu. Bum bum. Normalde benim kuzenim var bir tane. Onunla çok iyi. Fresun'da iyiyim. Cirazun'da ben iyi değilim. O Cirazun'da artık ben de iyiyim. Fresun'a mı girelim? Nereye girelim? Yorumlara yazın.
Cici salonuna mı girsem? Yeah, hadi Fresun, yeah. Şaka yaptım. Harbi la, Fresun'a mı girsem acaba? Fresun'a mı girsem? Aha, oyun dondu. Oyun mu dondu yoksa bana mı öyle geliyor? Görüşürüz. Hadi ben gidiyorum. Bye. Ne yapacağım? Performans hareket ederken sakın düşme. Yoksa seni döveyim. Salak. Cici bebe. Aha başlıyor. Bu ne amına? Bu ne oğlum? Daha benden önce başladılar. Hocam bunu saymam ben. Yok sayarım. Beni glitch olarak kimse geçemez. Kuzenim de. Kuzenim geçer tabii. Ben bilmeyenler varsa adını söyleyeyim. PKXD Aile oyunu yazın çıkıyor. PKXD yazın çıkıyor. Hayır, bu bilmiyorum ben. <laughs> Joyayun. 2 milyon kat ödül. 99 milyar. Yeah. Su. Su. Şu. Su. Su. My gosh. Yuhu. Merhabalar. Aa, ben nereden bahsediyorum? Hadi Cici Bebe salonuna mı girse? Aman boş ver. Hop, petimiz. Gidelim nereye?
Bom. Bam. Bim. Bom. Bam. Bim. Bom. Bam. Bim. Bom. Bam bim bom. Bam bim bom. Biliyor musun? Çünkü sonra bölüm canavarı kaçmak için hazır ol. Yeah. Yeah. Yeah, boom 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 güm. Güm güm. Merhabalar. Yeter oğlum. What the fuck? Ya. Yenemezsiniz oğlum bana. Oh my gosh. <laughs> Aa, ne oluyor lan? Abi gözünü seveyim, ben bir şey yapmıyorum. Hocam bana da bırakın la. Hocam bir nokta bırakın la bana. Müzik çok uzun. Ve gecenin saat birinde, yok 1.30'unda video çekiyorum. Yok artık. Yok. Güm güm. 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 Yeter lan ağzını. Ya zıkkım. Zıkkım. Ye. Yeah. Uzaya uçuyorum. Lan. Merhabalar. Bom, bom. Bum, bum.
Anne, ben videomu bitirdikten sonra klip yapabilir miyim? Ha?
Ha, yaparsın.
Onu nasıl yapabilir? Onu babam mı yapar anca?
Daha sonra sesini de kaydediyorlar ya.
Yuh. Sesimi mi kaydediyor? Fortingen. La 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 la. Aa.